Bugün sizlerle beraber yat turuna çıkacağız. Ya da biz biraz erken gelmişiz. O yüzden <laughs> erken geldiğimiz için biraz beklememiz lazım.
Evet, şimdi bugün Kaş Kekova turu yapacağız. Batık şehir. Değil mi?
Evet.
Bir sürü koy gezeceğiz. Oralarda yüzeceğiz, bakacağız. Bu güzellikleri sizlerle paylaşacağız. Eminim çok eğlenceli bir video olacak. Sonuna kadar izleyin.
İzleyin, izleyin, izleyin.
Toprak dümeni geç bakalım ya. Gel gel.
Gemi kalkıyor.
Gel gel.
Gemi kalkıyor. Hadi kalkalım ya. 2 saattir kalkamadık.
Ne oldu Toprak?
2 saattir kalkamadık ya. Gıcık oldum.
Gidiyoruz işte, kalktık.
Kalktık da şuna bak, kaplumbağa gibi gidiyoruz. Bir şu tekneye bak. Bir de bize bak.
Ama limandan çıkıyoruz ya. Yavaş yavaş çıkacağız.
Oho, şu kırmızı tekneye bak.
Kaptan nasıl?
Çok iyi.
İyi mi?
İyi. Yalnız alttan su boşaltıyor gibi bak. Baba. Abi öyle yaptın ya, arkadan bir annem gelse seni korkutsa, sen telefonu suya düşürüversen.
Şurası Kaş. Hop. Burası Meis. Kaş. Meis. Bu ne abi?
Ama çok iyi ya.
Evet.
Şimdi ilk koyumuza geldik. Burada yüzeceğiz.
Yüzecek miyiz? Yüzüyor musun? Niye kolluk takıyorsun?
Neden mi?
Sen yüzmeyi bilmiyor musun?
Biliyorum.
E.
Buranın kaç metre olduğundan haberin var mı?
Evet, bu tedbir amaçlı değil mi?
<laughs> Kaç metre olduğundan haberin var mı?
Çok yorulmayalım. Şimdi kaptanımızla beraberiz.
Kaptan tam konuşurken böyle cuk diye düşüyormuş tabii.
<laughs>
İstiyorsan bir de öyle yapalım. Kamera arkası olsun. <laughs> Evet, gel kardeşim öyle sen.
Toprak geç babacığım yanına. Heh.
İsmi neydi?
Toprak.
Toprak'cığım nasılsın? Toprak'cığım bugün Kaş'tan Kekova'ya kadar Türkiye'nin en uzun turu olan Kekova turunu yapacağız sizlerle birlikte. Toplamda 4 tane farklı koya gideceğiz. Bu 4 tane güzel koyda denize gireceğiz. Güzel, keyifle eğleneceğiz. Ve bu gitmiş olduğumuz koylarda işte yüzebilirsiniz, denize girebilirsiniz. Öğlen yemeğimizi yiyeceğiz. Bunun yanı sıra güzel, keyiflen bir tur yapacağız. Aynı zamanda tarihi bir de tur bu. Kekova batık şehri geziyoruz.
Evet.
Kaleköy'e gidiyoruz. Simena Antik Kenti'ne gibi noktaların hepsini uğruyoruz.
Toprak, şeyde sorsana, burada tehlikeli bir şeyler var mı? Hani bana soruyordun ya, kaptana sor işte. Sor.
Burada öyle bir şeyler var mı?
Valla buradaki en zehirli şey insanlar.
<laughs> Tamam mı?
<laughs>
Evet, en tehlikeli şey insanlar. O yüzden insanlara dikkat ediniz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdiki durağımızda.
Baba doğru düzgün şey yap ya.
Tamam, şimdi su nasılmış bakacağız. Bir bakalım bakalım su nasılmış. Çok güzel diyorlar.
Sen bak su iyi mi?
Su biraz serin. Soğuk.
Ha, iyi mi? Alışıyor mu? Alışıyor mu?
Çok güzel.
Suya alıştın mı?
Evet.
Hadi.
Alıştım. Atla. <laughs>
Oo. Aşağı çok iyi atlayacağım ben.
Aşağısı manyak ha.
Atlayışımı yapıyorum. Çok iyi. Çok iyi ya. Atlarım ben de.
1, 2, 3.
Ben de atlıyorum.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Bir sonraki durak noktamız olan Akvaryum Koyu'na ulaşmış olacağız.
Arkadaşlar 45 dakika ya da 50 dakika sonra akvaryum koyuna gidecekmiş.
Hepinize iyi seyirler, iyi yolculuklar diliyoruz.
Akvaryum koyu isminden de anlaşılacağı gibi denizaltı çok zengin. Bakalım sualtı görüntülerini sizle buluşturamıyoruz çünkü GoPro'muz yok. Öyle bir sıkıntımız var.
Ve telefon su geçirmez, sok içine.
Evet, telefonumuz su geçirmiyor ama tuzlu suya girmesini istemedik. Sıkıntı çıkmasın diye. Çünkü daha çekeceğimiz videolar var. O yüzden su altındaki güzellikleri sizlerle buluşturamıyoruz. Onun üzüntüsü var.
Arkadaşlar hiç merak etmeyin. GoPro alınca buraya tekrar geleceğiz. Tekrar geleceğiz.
Öyle bir şey yok. Tamam, bir kere geldik.
Var bana ya, ben geleceğim.
Şimdi Su altındaki şeyleri çekebilmek için streç film istedik. Sağ olsun kardeşim böyle bir şey getirdi. Biz şimdi <laughs> streçleyeceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür. Yalnız makine geldi.
Şimdi streç film yaptık. <laughs> Bir sonraki durakta deneyeceğiz bunu. Acaba olacak mı olmayacak mı? Bizim için önemli olan kamera ve mikrofon. Mikrofonda sıkıntı olursa sıkıntı. Kamerada sıkıntı olursa zaten bir işe yaramaz. Bir sonraki durağımızda deneyeceğiz. İnşallah şey olur. İşe yarar da bu denizin altındaki o canlıları görmeniz lazım. Efsane bir şey ya. Hakikaten efsane bir şey. Şu anda akvaryum koyuna geldik.
Aferin köy. Ay köy. Çok güzel, çok güzel.
Başının önünden ne sallanıyor? Yılan mı o? Evet, burada şarj yerlerimiz falan da var.
Baba, baba.
Dur lan, elektrik çarpar. Şimdi yapmış olduğumuz muhteşem streç film çözümüyle denizin altını çekmeye çalışacağız. Bakalım çekebilecek miyiz?
Merhaba, stres altı. Stres altı.
Evet, streç film olayı işe yaramadı. <laughs> Tamam. O yüzden artık atlıyoruz. Yapacak bir şey yok.
O zaman ben de geliyorum. Yapacak bir şey yok.
Çekiyorum.
Şu anda her şey çok güzel ama yaptığımız streç film olayı olmadı. Değil mi?
Hayır, oldu.
Allah.
Bu sefer de telefon düştü. Yaptığımız şey oldu. Su geçirmedi ama o streç film hep bir yerlere basmış. Bir yerlere basa basa basa
2,000 years later.
basa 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 hiçbir video çekememişiz.
Buradaki taş yapılara dikkat ederseniz bu taş yapılara diagonal ismi verilmektedir. Birbirinden farklı ölçülerdeki taşların üst üste konularak dörtten fazla köşesinin birbirleriyle temas etmesi durumunda oluşturulmuş bir yapı biçimi. Özellikle Bu yapı biçimi oldukça hakim bu bölgede. Bakın yine yukarılara bakarsanız net bir şekilde bunları da görebilirsiniz. Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar tekrardan.
Şu anda Kaleköy'e geldik. Kaleköy eski ismiyle Simena. Kaleköy'ün özelliği buraya karayolu ulaşımının olmayışı. Burada yaşayan çoluk çocuk kim varsa herkes teknelerle ulaşım sağlıyor. Okullarına teknelerle gidiyorlar. Taşımalı eğitim yapılıyor. Buradan Üçağız Köyü'ne gidip Üçağız Köyü'nden Demre ilçesine gidiyorlar.
Vay.
Şimdi Kaleköy'ü gezeceğiz. Kaleköy'ün hemen sol tarafında bir kral mezarı var. Lahit. Bu lahit'in bulunduğu noktaya gidip yakından incelemenizi istiyorum sizden.
Aha.
Bu lahitlerin ortak özellikleri ters şekilde konulmuş bir tekne şeklindedir bunlar. Mutlaka ve mutlaka buraya gidip ziyaret edin. Ev yapımı dondurmaların tadına bakın.
Tamam.
Özellikle karadutlu, ondan sonra incirlisi, keçi sütlü dondurmaları gerçekten çok muazzam.
Onu nerede yiyebiliriz? Her tarafta var mı?
Abi her yerde var.
Tamam. Kral. Kral mısın sen?
Kralım.
Kral mısın oğlum? He.
Ya.
Sen kral mısın da içine gidiyorsun. Çık bakayım. Heh.
Kralım ben, hadi gidiyorum.
Git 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 git. Toprak dur orada. Ah. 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 Kaya var. Çok fena kaya var. Ah, ayağımı vurdum. Dur bekle. Bekle orada. Evet, kral mezarlığına geldik. Bastı mı taşa? Acıdı mı? Heh.
Burada suyu, bildiğin su var.
Aha.
Su bura.
Ne bildiğin su mu?
He.
Bakalım. İşte burada eskiden kral yatıyormuş Toprak.
Hı.
Kral yatıyormuş. Sonra kralın mezarını açmışlar. Ama ne kadar ürkütücü değil mi?
Ha, sanki şu baba, sanki bu suyun altında bir şey çıkacak gibi.
Heh. Aynen ya. Oh, tırstım. Tırstım.
Baba, bunun içine gitsek kaç metredir?
Hı. Aynı böyledir.
Ha.
Ama ben olsam senin yerinde girmem.
Bence de.
Belki lanetlidir.
Bence de. Lanetli olur yani. Şuna bak.
Neşeli Kafe diye bir yere geldik. Bu Neşeli Kafe'de neşeli olmak gerekiyor Toprak. Burada ev yapımı dondurmalar varmış. Bunlar böyle, ben şu anda karadut ve incirli yiyorum.
Çok güzel ama. Ben de şeftali ve dikenli incir.
Gerçekten güzel. Şeftali ve dikenli incir yiyor. Evet, Sedef de aynı şeyleri yiyor. Şimdi Tersane
Buradan çekemiyorum. Işık.
Koyu'ndayız. Burası da eskiden gemilerin işte yapıldığı, bakım yapıldığı yermiş. Yine GoPro'muz olmadığı için yine bir atlayış yapalım. Geliyorum.
Hadi.
Baba ben de buradan atlayayım mı?
Dur. Tut çık. At öteki ayağında. At öteki ayağında. Heh, şimdi bekle.
Tamam hadi. Bekle, atla hadi.
1, 2, 3.
Evet.
Üstüne atladı yalnız.
Çok uçuyor, uçuyor, uçuyor.
Evet, artık yat turumuzun sonuna geldik. Çok güzel koylar gezdik, çok güzel atlayışlar yaptık. Denizin altı efsaneydi ama size gösteremedik. O yüzden birazcık üzgünüz. Üzgün surat. <laughs> Evet, şöyle göstereyim. Şu anda da yatımızla beraber Kaş'a dönüş yapmak için dönüş yolundayız. Bu arada bize ev sahipliği yapan Kaptan Ergün ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Kaptan Ergün'ün Instagram adresini de aşağıda açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan kendisini takip edebilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle Kaş'a geldiğiniz zaman net tavsiye ediyoruz. Çok güzel. Yemekler harika. Koylarda 40-45 dakika falan duruyoruz. Bu da yüzmek için gayet yeterli bir süre oluyor. Ve kendisinin rehberliği de çok güzel. O yüzden evet, yemekleri güzeldi değil mi Toprak?
Güzel.
Evet.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Kaş'a gelin. Beyşehir'de bekliyorum sizi.
<laughs>
Eve gelin. Beyşehir'deki eve gelin.
Evet, herkesi Beyşehir'deki evimize de bekliyormuşuz. Yani bizim haberimiz yok ama sığmayabiliriz.
Ev
Bu videonun da sonuna gelirken videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız vlog tarzı kesinlikle yorumlarda belirtin. Çünkü biz gezmeyi çok seviyoruz. Eğer siz de isterseniz bunları sizinle paylaşacağız. Abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bak, abone olmuyorsunuz, çok kızıyoruz.
Kızıyorum. <laughs> Kızıyorum.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.